Ne o? Afalladın kaldın öyle. Yok bir de güle oynaya mı alacaklardı senin südüklü kardeşini? Sen dua et de o Esat safın teki. Yoksa kim alırdı bu kokmuş südüklüyü? Ailelerin onayı olmadan yürümez bu işler. Cicim ayları bitince de o karamarsık damat koşa koşa atar kendini adliyeye.
Sus artık be! Sus!
Abla, o mu? Buraya da mı geldi o?
Safiye Hanım, nasıl? Beğendin mi odalarını?
Hı hı. Evet, e, ablam çok beğendi değil mi abla?
Ay, Gülben babasının evlatlıktan reddettiğini bilse nasıl üzülür. Hatta şimdi duysa buralara şarıl şarıl işerdi değil mi? Hı?
Safiye Hanım.
Abla, Sertap sana sesleniyor bak.
Madem çay dokunuyor, buyurun bunu için. Hem e, hazır da değil, elimizle sıktık. Hem memleketten getirdik bunu, size de iyi gelir. Anne, bunu içmeden bırakmayız değil mi Safiye Hanımları?
Kardeşime nasıl?
Kızım ne yaptın? Dikkat etsene.
Ben çok özür dilerim.
Kırmızı sana çok yakıştı Safiyeciğim.
Ben hemen temizlerim.
Yok bir şey abla, tamam. Tamam.
Durun ben temizlerim hemen.
Yok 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 ya, hayır dokunma.
Ne, ne olacak canım, sileceğim sadece.
Ne olur dokunma, dokunma.
Hem e, şey temizlerim ben, hiç leke de bırakmam gerçekten.
Yapma. Allah. Yapma ne olur.
Bakın. Ay, düşsün düşsün önemli değil gerçekten.
Dokunma. Dokunma.
Siz bunu hatta çıkar.
Dokunma yeter be!
Abla bağırma.
Yaklaşma bana, defol!
Bağırma ne olur.
Yaklaşmayın, gelmeyin üstüme!
Bağırma abla.
Safiye Hanım.
Gelmeyin! Üstüme gelme, defol git. Pislik içinde siz hepiniz.
Abla.
İçiniz dışınız pislik içinde. Kafanızın içi pislik içinde sizin, defolup gidin. Bulaştırmayın bana. Yüzümüze gülüp arkamızdan sallıyorsunuz değil mi? Ha? Sizin o kafanızın içinde yaptığınız yemekler gibi pislik içinde. Kirli, mikrop, tırnaklarınızın içi, içi gibi. Karanlık kapkaranlık, leş gibi. Çöp içinde sizin eviniz, çöp. Ha? Çamur içinde yüzüyor eviniz gibi. Kalbiniz de öyle, kalbiniz de. Yedirmem kardeşimi. Kardeşimi yedirmem, duydun mu beni? Buldunuz tabii saf masum kızı. Geçtiniz etrafına bir güzel dalga geçip gülüyorsunuz değil mi? Kimsiniz siz be? Siz kimsiniz? Ha? Yedirmem kardeşimi. Duydunuz mu? Ne size ne de o hadsiz kocana.
Sana helal olsun. Kayınpedere bırakmadan bitirdim bu işi. Yürü be!
Kes artık be. Kes artık, rahat bırak beni.
Abla duyma onu.
Gülben'i rahat bırak, beni rahat bırak artık, defol git.
Duyma abla, duyma.
Yeter. Yeter.
Bakmayın!
Yeter.
Rahat bırakın ablama, bakmayın be!
Yeter.
Abla buradayım ben.
Duymuyorum ben.
Abla ne olur duyma onu.
Sesini duymuyorum artık, tamam mı? Defolup gideceksin buradan.
Abla ben yanındayım, ne olur bakma ona.
Ne konuşuyor bu kadın ya? Resmen tırlatmış.
Abla. Ama geçecek vallahi geçecek.
Koş Han'a haber ver.
Vallahi.
Yaklaşmayacaksın artık bana.
Geçecek abla.
Duymuyorum seni, tamam mı? Ne istiyorsan onu yap. Gülben'e dokunamayacaksın, Gülben mutlu olacak, tamam mı? Ne istiyorsan onu yap, bize yaklaşamayacaksın. Defolup gideceksin. Hiçbir şeyini duymuyorum ben seni artık. Duymuyorum. Defolup gideceksin. Defolup gideceksin buradan. Hiçbir şeyini duymuyorum ben senin. Yoksun sen.
Koşun, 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 koşun. Safiye Hanım'a bir şey oldu. Çok fena, çok. Aklını kaçırdı resmen.
Duymuyorum, duymuyorum, duymuyorum seni. Yoksun burada, duymuyorum. Duymuyorum seni, duymuyorum. Yoksun, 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 yoksun. Duymuyorum seni.
Aa Safiye, bak dünürleri korkutuyorsun.
Duymuyorum seni, duymuyorum, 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 duymuyorum.
Sakin ol biraz.
Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz sen? Ne bakıyorsun? Beğenemedin mi? Ne bakıyorsun?
Han, Han bir şey yap.
Abla bak geldim buradayım. Hadi gel çıkalım buradan.
Han, Han. Sen bu kadının kız istemeye niye tek başına geldiğini biliyor musun? Ha?
Abla yapma.
Meğer kocası hasta hasta değilmiş. Oğlunu evlatlıktan reddetmiş. O yüzden gelememiş o gece. O kim ki benim kız kardeşim beğenmiyor be? O kim? Ha? Layık görmüyormuş oğluna bak sen. Allah dua etsin ellerini açıp Gülben gibi bir kız onu seviyor diye. Kadınların maskarasıydı be senin oğlun. Senin haberin var mı?
Abla sus tamam artık yürü gidiyoruz buradan.
Ha, bol bol parasını yediler. Senin haberin var mı?
Bitti tamam çıkıyoruz.
Yaklaşma, yaklaşma. Yaklaşma dedim bana.
Safiye hadi Gülben'i de...
Sen de yaklaşma. Sakın. Yabancısın sen. Onlar gibi bakıyorsun bana. O yüzden istemedin beni. O yüzden attın yüzüğü.
Safiye atmadım yüzüğü hadi gidelim.
Yaklaşma diyorum sana. Yaklaşma istemiyorum seni. Sus artık. Sus artık. Sus artık. Duymayacağım seni. Sus artık. Duymak istemiyorum. Sus artık. Duymayacağım seni. Duymayacağım. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni. Kimse bilmiyor. Hiç kimse hiçbir şeyi bilmiyor. Gülben evlenmeyecek. Kimse istemiyor bizi. Nefret ediyorlar bizden. Sevemiyorlar. Sevemiyorlar.